Bismillahirrahmanirrahim. Sayın Cumhurbaşkanı, aziz kardeşim, saygıdeğer bakanlar, değerli basın mensupları, sizleri en kalbi duygularımla, saygıyla selamlıyorum. Cumhurbaşkanı Sayın Reisi ve heyetini Yüksek Düzeyli İşbirliği Konseyimizin sekizinci toplantısı vesilesiyle Ankara'da misafir etmekten büyük bir memnuniyet duyuyorum. Kendilerine bir kez de sizlerin huzurunda hoş geldiniz diyorum. Sayın Reisi'nin ülkemizi ziyaretini tehir etmesine neden olan Kirman'da üç Ocak'ta meydana gelen menfur terör saldırısını bir kez daha lanetliyorum. Bu vesileyle Türkiye'nin terörle mücadelede İran'ın yanında olduğunu tekrar ifade etmek istiyorum. Komşumuz İran'la ilişkilerimizi karşılıklı güven ve müşterek menfaatler temelinde derinleştirmeye önem veriyoruz. Görüşmelerimizde bu iradeyi bir kez daha teyit ettik. Konsey toplantımız kapsamında aldığımız kararların yalnızca ülkelerimiz için değil, bölgemizin istikrarı ve refahı bakımından da önem taşıdığına inanıyoruz. Bugünkü görüşmelerimizde de somut işbirliği alanları ile Gazze ve işgal edilmiş Filistin topraklarında yaşanan İsrail saldırıları başta olmak üzere bölgesel ve uluslararası gelişmeleri ele aldık. Terörle mücadeleden enerjiye, ticaretten eğitime, ikili gündemimizde yer alan konular hakkında görüş alışverişinde bulunduk. Konseyimizin geçmiş toplantılarında aldığımız kararların takibini yaptık. İran'la yıllık otuz milyar dolar ticaret hedefimiz bağlamında özellikle koronavirüs salgını sonrasında ilerleme kaydettik. Öte yandan bu kulvarda daha hızlı koşmamız gerektiğinin de farkındayız. Sayın Cumhurbaşkanı ile bu kapsamda atacağımız adımları ele aldık. İş dünyamızın karşılaştığı sorunların çözülmesinin bu gayretlerimize önemli katkıda bulunacağını da işaret ettik. Terörle mücadelede komşumuz İran'ın desteğinin artarak devam etmesinin ehemmiyetini bir kez daha vurguladık. Ülkelerimizin ve bölgemizin güvenliğini hedef alan P K K, P Y D, Y P G ve P J K karşı işbirliğimizin daha da güçlendirilmesinin önemine değindik.
Az önce de şahit olduğunuz üzere münasebetlerimizin geliştirilmesine yönelik olarak on yeni anlaşmaya imza attık. Bu suretle ilişkilerimizin ahdi zeminini tahkim ettik. Kıymetli basın mensupları, değerli kardeşim Sayın Reisi ile Filistin, Suriye, Irak, Afganistan ve Güney Kafkasya'da yaşanan son gelişmeler hakkında fikir alışverişinde bulunduk. Filistin meselesi hem Türkiye'nin hem İran'ın odağında yer alıyor. Dışişleri Bakanlarımız dün New York'ta Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde düzenlenen Filistin konulu oturuma katıldı. Gazze'li kardeşlerimizin güvenliğini, refahını ve istikbalini temin etmeye yönelik gayretlerimizi sürdürdüler. Türkiye olarak yedi Ekim'den beri yirmi altı bin tonu un olmak üzere toplam otuz bin tondan fazla insani yardım malzemesini El Ariş'e gönderdik. Görüşmelerimizde İsrail'in Gazze'ye yönelik insanlık dışı saldırılarının bir an önce son bulması, adil ve kalıcı barışın tesisine yönelik ivedi adımlar atılması ihtiyacını ele aldık. Filistin'in haklı davasına desteğimizi tekrarladık ve bu konudaki işbirliğimizi devam ettirme kararlılığımızı tazeledik. Bölgemizin güvenliğini ve istikrarını daha fazla tehdit edecek adımlardan sakınılmasının önemi üzerinde mutabık kaldık. Değerli arkadaşlar, asırlardır komşumuz olan İran'la ilişkilerimizi ülkelerimizin ve bölgemizin menfaatleri doğrultusunda ileriye taşımak için çalışmaya devam edeceğiz. Bu düşüncelerle sözlerime son verirken konsey toplantımızın hayırlara vesile olmasını diliyorum. Değerli kardeşim Cumhurbaşkanı Reisi ve heyetine ziyaretleri için bir kez daha teşekkür ediyorum.
بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین و صلی الله علی سیدنا و نبینا محمد و آله الطاهرین و صحبه المنتجبین. بسیار خرسندم از اینکه
Bugün
امروز در کشور دوست، برادر و همسایمون ترکیه
Dost, kardeş ve komşu Türkiye Cumhuriyeti ülkesinde şahsım ve arkadaşlarımın bulunmamızdan
بنده و همکارانم هستیم و نشست عالی همکاری‌های اقتصادی دو کشور با حضور رئیس جمهور محترم کشور ترکیه و وزرای محترم و مسئولین محترم و همکاران من از جمهوری اسلامی ایران تشکیل شد و در این جلسه ما نقطه نظرات مشترکی رو داشتیم با رئیس جمهور محترم و همکاران محترمشون و دولت محترم ترکیه.
ve burada sekizinci yüksek düzeyli işbirliğimizi Türkiye Cumhuriyeti değerli Cumhurbaşkanı ile bakanları nezdinde ve benim İslam Cumhuriyeti, İran İslam Cumhuriyeti bakanları nezdinde düzenlediğimiz bu toplantıdan dolayı büyük memnuniyet duyuyorum. Bu toplantıda ortak fikir birliklerimiz oldu.
ما به دنبال همکاری‌های بسیار خوبی که در این سال‌ها با کشور ترکیه داشتیم، بنامون بر ارتقاء و توسعه سطح این روابط.
Biz uzun seneler içerisinde Türkiye Cumhuriyeti ile iyi ilişkiler içerisinde olmuşuzdur ve bundan sonra da bu ilişkileri daha üst seviyelere geliştirmeye istiyoruz ve bundan eminiz ki İran İslam Cumhuriyeti'nin ve Türkiye Cumhuriyeti dost ve kardeş ülke olarak kapasitelerimizin çok daha yüksek olduğunu inanıyoruz ve bu kapasitelere dayanarak ilişkilerimizin seviyesi çeşitli alanlarda gelişebilir.
معتقدیم ظرفیت جمهوری اسلامی ایران و ظرفیت کشور همسایه و دوست و برادر ما ترکیه ظرفیت بالایی است و با این ظرفیت هایی که بین دو کشور وجود داره می‌تونه سطح روابط ما توسعه پیدا کنه. در همه حوزه ها ما می‌تونیم جهشی داشته باشیم در توسعه روابط.
Biz bütün bu alanlarda ilişkilerimizi geliştirmede ivme kazanabiliyoruz.
ما نسبت به مسائل اقتصادی و در حوزه کار تجاری به دنبال گام هایی که تا کنون برداشتیم مصمم هستیم که سطح روابط تجاری و اقتصادی رو توسعه بدیم و هدف گذاری کردیم در گام اول سی میلیارد دلار رو که با تلاش همکاران من در جمهوری اسلامی ایران و همه فعالان اقتصادی و تجاری و عزیزانمون در کشور همسایه ما ترکیه سطح روابط تجاری و اقتصادی ایران توسعه پیدا کنه و این کار کاملا انجام شدنی است.
Biz ekonomi e, konularda ve ticaret alanlarında bugüne kadar attığımız adımların devamında ilişkilerimizi, ticari ve e, ekonomi ilişkilerimizin seviyesini geliştirmeyi amaçlıyoruz ve birinci, ilk adımda da e, ticaret hacmimizin e, otuz milyar dolara e, çıkarmayı hedefledik. E, İran İslam Cumhuriyeti'ndeki arkadaşlarımın çabaları ve bütün ticaret, ticari alandaki girişimciler ve çalışanlar ve Türkiye Cumhuriyeti'ndeki bütün yetkililer ve e, ticaret alanındaki e, çalışanların çabasıyla inşallah bu işi beraber götüreceğiz.
در حوزه انرژی ظرفیت بسیار خوبی امروز وجود داره در جمهوری اسلامی ایران و ما تصمیم گرفتیم که نسبت به توسعه کار در حوزه انرژی، نفت و گاز با کشور دوستمون ترکیه روابطمون رو توسعه بدیم و این امکان هم کاملا وجود داره.
Enerji alanında da e, İran İslam Cumhuriyeti'nde e, çok iyi bir kapasite mevcuttur ve biz enerji alandaki işimizi geliştirmek adına doğalgaz, petrol olmak üzere dost ve kardeş ülke olan Türkiye ile ilişkilerimizi geliştirmeye karar aldık ve bu bunun imkanı da mevcuttur.
در حوزه جاده‌های مواصلاتی و ارتباطی ما در جلساتی که داشتیم تصمیم گرفتیم که در این حوزه هم گام‌های بیشتری رو برداریم در جهت توسعه روابط بین دو کشور.
Ulaşım e, yolları hususunda biz toplantımızda bu alanda da daha fazla adım atmayı amaçladık iki ülke arasındaki ilişkileri geliştirmek adına.
نسبت به حوزه‌های فرهنگی که بسیار اهمیت داره، با توجه به حوزه تمدنی، تاریخی و پیشینه
Kültürel alanıyla ilgili ki özellikle medeniyet ve tarihi
کهنی که هر دو کشور و در واقع در یک حوزه تمدنی واقع شدیم، دو کشور و دو ملت داره، ما می‌توانیم گام‌هایی در جهت توسعه فرهنگی که هویت این منطقه است و هویت مردم مسلمان در ایران و ترکیه است، ما گام‌هایی رو برداریم.
Ve iki ülkenin arasında mevcut olan geçmişe dayalı ilişkileri ve iki ülkenin, iki milletin arasındaki ilişkileri göz önüne bulundurarak biz esasen bölgemizin kimliğini ve Müslüman Türkiye ve İran'daki Müslüman halklarının kimliğini de oluşturan bu kültürel işbirliğinin alanda da e, önemli adımlar atabiliriz.
موضوع مهم تصمیم که در مبارزه با تروریسم، مبارزه با مواد مخدر، مبارزه با جرائم سازمان یافته گرفتیم.
Bir diğer önemli konu da bu terörizm ile, terör ile mücadele, uyuşturucu ile mücadele ve de organize suçlar ile mücadele hususundaki işbirliği hususunda da irademizi gösterdik biliyorsunuz.
همکاری‌های دو کشور بسیار اهمیت داره در جهت مبارزه با تروریسم. شما می‌دانید اصحاب رسانه و فرهیختگان، جمهوری اسلامی ایران هیچ تردیدی به خودش راه نداده در جهت مبارزه با تروریسم و امن کردن منطقه از حضور اشرار.
Ee, biz terörizm ile mücadele hususunda önemli adımlar attık. Siz değerli basın mensupları çok iyi biliyorsunuz ki İran İslam Cumhuriyeti terörizm ile mücadele hususunda herhangi bir tereddütte bulunmamıştır.
ما قهرمان مبارزه با تروریسممون شهید بزرگوار آقای حاج قاسم سلیمانی که باید یاد ایشون گرامی داشت، قهرمان مبارزه با تروریسم، جریان داعشی که با
Bölgemizi bu şer odaklardan kurtarmak adına da aynı şekilde biz terörizm ile mücadele hususunda biliyorsunuz büyük şehidimiz Serdar Süleyman'ı, kendisi terörizm ile mücadelede bir kahramandır ve onun adını e, bizler her zaman canlı ve tutmamız gerekiyor.
اقدام امریکایی ها رسما در
Biz çok şehit verdik.
مبارزه انتخاباتی و در رسانه ها اعلام کردند که داعش رو ما تشکیل دادیم.
Ve siz biliyorsunuz ki Amerikalılar seçim kampanyalarında açık ve alenen e, söylediler ki IŞİD'i, DAEŞ'i biz kurduk ve onu destekliyoruz ve e, dediler.
خب اون چه شما از جنایت هایی که داعش مرتکب شده در سطح در منطقه، اون چه از جنایت ها مرتکب شده داعش و امروز هم داره انفجارها و ترورها رو در منطقه به عهده می‌گیره، خب این دست ساخته امریکایی هاست و از ناحیه رژیم صهیونیستی مورد حمایت قرار می‌گیره.
Bölgemizdeki e, DAEŞ'in bütün cinayetleri ve suçları ve halihazırda bugün de bölgemizde birçok terör e, saldırısını e, üstleniyor. Bunlar kesinlikle Amerikalıların isteğiyle ve Siyonizm rejiminin isteği ve desteğiyle gerçekleşiyor.
گروه های تروریستی که امروز مورد حمایت کشورهای غربی هستند، هم در ترکیه، در عراق، در سوریه، در افغانستان، در جای جای منطقه دارن جنایت می‌کنن.
Terör örgütleri ki bugün batılı ülkelerin desteğiyle e, faaliyet göstermektedir. Hem Türkiye'de, Irak'ta, Suriye'de, Afganistan'da ve çeşitli bölge e, noktalarında bunlar cinayetlerine devam ettirmektelerdir.
امروز راهکار برخورد با تروریسم همکاری کشورهای منطقه است و اراده جدی اونها برای مقابله با تروریسم.
Bugün terörizm ile mücadele e, yöntemlerinin e, en önemli yöntemini e, bölge ülkelerinin işbirliği ve onların terörizm ile, terörizm ile mücadeledeki güçlü iradesidir.
ما معتقدیم امنیت ترکیه امنیت ماست، امنیت کشورهای منطقه امنیت ماست و کوچکترین ناامنی در هر کجای این منطقه ناامنی برای همه منطقه تلقی می‌شه.
Biz şuna inanıyoruz ki Türkiye'nin güvenliği bizim güvenliğimiz, bölge ülkelerinin güvenliği bizim güvenliğimizdir ve bölgedeki herhangi birinde en ufak bir güvensizliği bütün bölge için güvensizlik olarak görün, görüyoruz biz.
لذا مصممیم که با تروریسم مقابله کنیم و معتقدیم می‌توانیم با این پدیده و دست ساخته نظام سلطه که از این طریق می‌خواد کشورها رو ناامن کنه، می‌خواد اختلاف افکنی کنه و به دنبال تجزیه طلبی است و به عنوان به دنبال اقداماتی که همه این‌ها در جهت ناامن کردن کشورها تلقی می‌شه.
Dolayısıyla biz terörizm ile mücadelede çok kararlıyız ve şuna inanıyoruz ki bu Sulta sisteminin yarattığı sorun ile bizim ülkelerimize ve bölge ülkelerine arasında nifak yaratmak isteyen bu düşünceyle ve bu yapıyla ve bunlar biliyorsunuz e, ayrımcılık gütmektedir ve bölge ülkelerinin, bütün ülkelerinin güvenliğini e, zedelemek için çalışıyorlar ve biz bu doğrultuda bunlarla mücadelede kararlıyız ve biz buna inanıyoruz ki bu doğrultuda bütün ülkelerin işbirliği çok yararlı olacaktır.
لذا در این قضیه ما مطمئنیم همکاری کشورها بسیار می‌تونه مؤثر باشه. موضوع مهمی که در منطقه ما امروز نه فقط ملت مسلمان رو بلکه تمام مردم آزاده جهان رو و وجدانهای بیدار رو نگران کرده، مسئله فلسطینه و ظلمی است که رژیم صهیونیستی داره نسبت به مردم مظلوم و مقتدر فلسطین انجام می‌ده.
Bölgemizde bugün sadece Müslüman halkları değil, bütün dünyada özgür insanları ve uyanık vicdanları rahatsız eden en önemli sorun Filistin meselesidir ve de Siyonizm rejiminin mazlum ve Filistin halkına karşı e, uyguladığı zalimce e, davranışları ve yaptıklarıdır.
زن و کودکی که به خاک و خون کشیده می‌شن. کدام وجدان بیداری است که در دنیا متأثر از این ظلم ها و جنایت ها قرار نگیره؟
Dünyada hangi ülke ve hangi Dünyada hangi e, vicdan bu zulümden etkilenmeyebilir?
لذا مسئله فلسطین مسئله اول جهان اسلامه و شاید بتوان گفت مسئله اول امروز جهان بشریته و همگان نسبت به این فجایع و ظلم ها متأثرند.
Dolayısıyla İslam dünyasının birinci meselesi Filistin meselesidir ve belki de daha doğrudur, daha doğrusu insanlık mesele, insanlık için en büyük meselenin bu olduğunu söyleyebiliriz.
بدتر از این که رژیم صهیونیستی اقداماتش مورد حمایت امریکایی ها و بعضی از کشورهای غربی است.
Bundan daha da kötüsü Siyonizm rejiminin bu yaptıkları Amerikalılar ve bazı batılı ülkelerin e, desteğini görmektedir ve bu da esasen Amerika'nın e, Siyonizm rejimini resmen desteklediği büyük bir sorun.
این هم فاجعه بزرگه که رسما از رژیم صهیونیستی امریکا حمایت می‌کنه. در واقع امریکا داره این جنایت ها رو مرتکب می‌شه و دستش به خون کودکان و زنان آلوده شده.
Aslında Amerika bu e, cinayetleri şu anda gerçekleştirmektedir ve onun eli kadınların ve çocuk, mazlum kadınların ve çocukların kanına bulaşmıştır.
و تأسف بارتر از این آنکه اتحادیه ها، سازمان ها و سازمان ملل کارآمدی و کارایی خودش رو از دست داده و به هیچ عنوان توان این که بتونه جلوی این همه جنایاتی که بر همه روشن شده بگیرد رو نداره و این باز تأسف بیشتر داره که آنانی که مدعی حقوق دفاع از حقوق انسانند، مأموریتشون حفظ امنیت جهانیه، صلح جهانیه، از کارآمدی حتما امروز به حاشیه رفتند و دیگه هیچ کارایی ندارند.
Bundan daha da üzücü olan uluslararası kuruluşlar, Birleşmiş Milletler ve, plat- ve uluslararası platformlar ne yazık ki artık işleyişini kaybetmiş bulunuyor ve bu cinayetleri önleme gücünü kaybetmiştir ve bu her şeyden daha da üzücüdür. İnsan haklarını savun, savunduklarını iddia edenler ve onların güven, görevinin küresel barışı temin etme olan kişiler ne yazık ki onlar artık işlevlerini kaybetmiş bulunuyorlar ve dolayısıyla kesinlikle bizim Türkiye gibi ülkeler, Müslüman ülkeler ve dünya ülkeler ve ve dünyanın özgürlükçü insanları ve insan hukukları gerçekten savunan kişiler ile işbirliğine içerisine girerek yeni adaletli e, dünya düzeninin kurulması için çaba göstermemiz lazım.
و حتما همکاری ما با کشورهایی مثل ترکیه و کشورهای مسلمان و کشورهای جهان و مردم آزاده جهان و کسانی که دغدغه حفظ حقوق انسان رو حقیقتا دارند این است که باید نظم نوین جهانی رو دنبال برد، نظم عادلانه جهانی. اون چه در جهان امروز ما شاهدش هستیم نظم ناعادلانه است که سازمان ملل، شورای امنیت و اتحادیه ها و سازمان های دفاع از حقوق انسان هیچ کار ازشون بر نمیاد، همشون از کارایی افتادن و حتما باید دنبال شکلگیری یک نظم عادلانه جهانی بود و حتما همکاری ما با ترکیه و با کشورهای دیگر می‌تونه در این رابطه بسیار تأثیرگذار باشه.
Şu anda adaletli olmayan bir e, dünya düzeni vardır. Ne yazık ki Güvenlik Konseyi, Birleşmiş Milletler ve bunun gibi platformlar artık bu doğrultuda e, kendi işlevlerini kaybetmiş bulunuyorlar. Ve bizler kesinlikle yeni küresel adaletli bir düzenin kurulması için çaba göstermemiz gerekiyor ve kesin şu ki bizim Türkiye ile ve diğer ülkelerle bu alandaki işbirliğimiz etkili olacaktır.
ما معتقدیم که در این عرصه که این سازمان ها هیچ کار ازشون نمیاد، حتما می‌تونه
Biz buna inanıyoruz ki e, bugün bu gibi uluslararası kuruluşların işlevini kaybettiği bir dönemde
محدودسازی ارتباط با رژیم صهیونیستی مؤثر باشه.
bizim çabalarımız Siyonizm ile rejimin irtibatı e, kesmek ve en aza indirmekte yararlı olacaktır.
یعنی این رو ما تردید نداریم که رژیم صهیونیستی باید اقداماتی بشه که برای این رژیم و ظلم‌های او بازدارندگی داشته باشه.
En etkili yönde yöntem de bu olacaktır. Siyonizm rejimi e, ne öyle bir e, tavır tutulmalı ki caydırıcı olmalı ve kesinlikle Siyonizm rejimi ile siyasi ve ekonomik ilişkileri kesmek bu Siyonizmin rejimini, zulümlerine ve cinayetlerine son vermesi hususunda etkili olacaktır.
حتما می‌تونه قطع شریان‌های حیاتی رژیم صهیونیستی و روابط سیاسی و اقتصادی مؤثر باشه در جهت وادار کردن رژیم صهیونیستی به پایان این همه ظلم‌ها و جنایت‌ها. ما معتقدیم کشورهای مرتبط با رژیم صهیونیستی حتما می‌تونه اقداماتشون در جهت وادار کردن این رژیم به
Biz şuna inanıyoruz ki Siyonizm rejimiyle e, ilişkisi olan ülkeler bu ülkeye karşı caydırıcı bir tutum sergiledikleri zaman bu zulümlere ve bu cinayetlere son vermekte etkili olacaktır.
پایان دادن به این همه ظلم و جنایت مؤثر باشه. ما در مذاکراتی که با جناب آقای رئیس جمهور ترکیه، جناب آقای اردوغان داشتیم، هر دو توافق داریم بر حمایت از فلسطین، هر دو توافق داریم بر حمایت از مقاومت اسلامی در فلسطین، هر دو توافق داریم در این که باید حقوق حقه فلسطینی ها به اونها داده شود.
Biz Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan ile gerçekleştirdiğimiz görüşmelerde her iki taraf olarak Filistin davasını ve Filistin'deki direniş eksenini desteklemek hususunda ve de Filistin halkının hak ettiği hukuklarının kendilerine verilmesi hususunda mutabığız.
اینها حق فلسطینی هاست و اونهایی که اشغال کردن، ظلم کردن، تجاوز به حقوق فلسطینی ها باید مورد مؤاخذه قرار بگیرن.
Bu Filistinlilerin hakkıdır ve Filistinlere karşı zulüm uygulayan, tacizde bulunanlar hepsi yargılanmalıdır.
هم باید رفع اشکال بشه و رفع ظلم، هم باید خسارت بدن و اینکه هفتاد و پنج سال بر سرزمین فلسطین حاکم شدن و مردم فلسطین رو با قتل و غارت و کشتار از خانه خودشون بیرون کردن و خانه ها رو ویران کردن.
Hem bu zulümlerin bitirilmesi gerekiyor hem de zararın karşılamaları gerekiyor. yetmiş beş yıldır Filistin topraklarına kontrolünü eline almış, onlara zulmediyorlar ve e, soykırımla, cinayetle oradaki halkı evlerinden etmiş bulunuyor.
ادامه این جنایت نه مشروعیت میاره نه مالکیت میاره. باید رفع ظلم بشه، رفع اشکال بشه.
Bu cinayetin devamı onlar için herhangi bir e, Filistin'e yönetme hakkını vermez.
ما هر دو معتقدیم به حقوق حقه فلسطینی ها و اینکه باید فلسطین به حق خودش برسه و تمام تلاش های خودمون هم در جهت این معطوف خواهیم داشت و هیچ تردید نداریم همین امروز که بیش از صد روز میگذره از جریان غزه، پیروز این میدان فلسطین و شکست خورده این میدان رژیم صهیونیستی و بعد از این هم معتقدیم
Filistin halkı kendi haklarını elde etmesi gerekiyor ve biz bütün çabalarımızı bu doğrultuda odaklayacağız ve hiçbir şüphemiz yok ki bugün e, Gazze Savaşı'ndan yüz günden fazla geçiyor. Biz buna inanıyoruz ki burada Filistin halkı kazandı ve bu savaşta kaybeden İsrail e, Siyonist rejimidir.
فلسطین قهرمان و مقتدر پیروزی رو همراه خودش خواهد داشت.
Ve buna da inanıyoruz ki kahraman Filistin halkı kazanacaktır, başarılı olacaktır.
من سخن پایانیم آن است که از رئیس جمهور محترم جناب آقای اردوغان هم به خاطر
Son olarak Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı değerli e, Sayın Erdoğan'dan hem bu sıcak ev sahipliklerinden dolayı hem de çok güzel ve yapıcı e, görüşmelerimizden dolayı sekizinci Yüksek Düzeyli İşbirliği Konseyimizdeki görüşmelerimizden dolayı e, kendilerine teşekkürlerimi sunuyorum ve buna inanıyorum ki iki ülke arasındaki işbirliği iki ülke ve iki milletin menfaatlerini destekleyecektir.
استقبالشون، به خاطر مهمان نوازیشون، به خاطر بحث‌های بسیار خوب و سازنده‌ای که بین دو کشور انجام شد و بین دو هیئت در نشست هشتم شورای عالی همکاری‌ها باید صمیمانه تشکر بکنم و اعتقاد دارم که همکاری دو کشور می‌تونه منافع دو کشور، منافع دو ملت رو در بر داشته باشه و حتما اجرا شدن اون چه که ما در جلسات بحث کردیم می‌تونه به نفع دو کشور و دو ملت باشه و به نفع منطقه تمام بشه.
Bu doğrultuda olacaktır ve ben inanıyorum ki toplantılarda mutabık kaldığımız konuların uygulanması iki ülke ve iki millet ve hatta bölgenin yararına olacaktır.
ما می‌تونیم با همکاری با کشور ترکیه بسیاری از مسائل نه فقط دو جانبه، مسائل منطقه‌ای، فرامنطقه‌ای و مسائل بین‌المللی رو حل کنیم.
Biz Türkiye ile işbirliği içerisinde sadece ikili değil, bölgesel, bölge ötesi ve uluslararası sorunlarını da çözümleyebiliriz.
ما معتقدیم دو کشور بزرگ و دو کشور مهم در منطقه هستیم و ارتباط خوب بین دو کشور می‌تونه بسیاری از مسائل منطقه‌ای و جهانی رو حل بکنه.
Biz inanıyoruz ki biz bölgede iki büyük ve güçlü ülke olarak İşbirliğimiz sayesinde birçok bölgesel ve uluslararası ve küresel sorunları çözebiliyoruz.
یک بار دیگه از رئیس جمهور محترم جناب آقای رجب طیب اردوغان صمیمانه تشکر می‌کنم و از دولت محترم ترکیه، از مردم بسیار خوب و عزیز و زمانشناس ترکیه که در زمان خودش اعلام وفاداری و حمایت از فلسطین کردند و اعلام حمایت از مقاومت کردند و اعلام کردند که با ظلم و استکبار و ستم مخالفند و اعلام کردند که ستم و ظلم پایداری نداره و این حمایت گسترده مردم ترکیه حقیقتاً قابل تقدیر و تشکر و سپاس است.
Bir kez daha e, Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan ve de Türkiye Hükümeti ve Türkiye'nin aziz milletinden ki zamanında her zaman Filistin halkının desteklerini açık bir şekilde beyan etmiştir. Ve bunu yüksek bir sesle zulüme karşı olduklarını ve zulmün kalıcı olmadığını haykırdıklarından dolayı teşekkür ediyorum.
و السلام علیکم و رحمت الله.
Türk halkının bu desteği takdire şayandır.